Ben yaklaşık 15 yıl zindan cezaevi yattım. Yani zindan demeyeyim. Benim hayatımın en güzel günleri cezaevinde geçen günlerdir. Yani hem yaş olarak yaşımın en güzel, en tatlı dönemi hem de hayatımın en tatlı dönemidir. Zira cezaevi şey değildir arkadaşlar, kötü bir yer değildir. Bir arkadaşım, ben ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almıştım. Yani ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ne demek? Ölünceye kadar cezaevinde kalır demek. Aynen böyle yazmışlar. Ölünceye kadar cezaevi. Yani şarttan tahliye edilemez, af çıksa çıkamaz, hastalansa cezaevinde şeyde, cezaevi revirinde tedavi edilir. Hiçbir şekilde çıkamaz. Cenazesi ancak buradan çıkar. Şey böyle, müddetname böyle. Arkadaşım biri dedi ki bana işte sabret, Allah mükafatını verecek o bir tarafta. Tamam ama ne dedim, ama dedim ben olaya şu şekilde bakıyorum. Bu cezaevi yolu kimin yolu arkadaş? Peygamberlerin yolu. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmadan evvel 7 sene hapiste tutuluyor. Devasa bir ateş yakıyorlar. Öyle o şeyin içine aldım. Mıncıkla şey ateşin içerisine atılıyor. Yani bir günde hemen ateşe atmıyor. 7 sene boyunca yani peygamberlerin babası olan İbrahim Aleyhisselam 7 sene cezaevinde tutuluyor. Yusuf Aleyhisselam zaten meşhur. 12 sene boyunca cezaevinde tutuluyor. İmam-ı Rabbani, Ebu Hanife Hazretleri, ondan sonra Said Nursi Hazretleri, Büyük Doğu İptal Mimarı Necip Fazıl, Salih Mirza Beyoğlu. Yani anladınız. Yani şehitlerin, evliyaların, enbiyaların yolu. Allah sana bu yolu bahşetmiş. Bu nedir? Bu şükür gerektiren bir şeydir. Ben şundan korkuyorum. Biz bunun şükrünü eda ettik mi acaba? Bunun hesabını Allah sorarsa biz ne diyecek? Biz bunun şükrünü eda ettik mi? Ondan dolayı ben cezaevi meselesini hep bu şekilde bakmışım. Cezaevi benim için bir kayıp değil, bir şereftir. Dünyanın hiçbir şeyle, yani dese ki sana dünyayı versek, yani o günkü mutluluğunu, sevincini, bilmem neyini bize verir misin? Kesinlikle vermem. Cezaevi benim için hayat. Ben cezaevinde şu şekilde değerlendirirdim. Hani medrese-i Yusufiye diyorlar ya. Ben diyordum ki medrese-i Yusufiye'den Tekke-i Yusufiye. Çünkü biz orada hayatın her alanına dair ben ilmimi, bilgimi vesairemi hep bu şekilde cezaevinde aldım. Yani cihatsa cihat kardeşim, biz orada öğrendik. Yani tasavvufsa tasavvuf, biz orada öğrendik. İlmihalse ilmihal. Biz hepsini nerede öğrendim? Ben bunları cezaevinde öğrendim.